Temel haldeki nötr X ve Y element atomlarından oluşan bir bileşiğin katman elektron dağılımı aşağıda gösterilmiştir. Buna göre bileşik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi kovalent bağlı bir bileşik oluşmuş. Bu bileşik X, Y, 2 bileşiği. X'in son yörüngesinde kaç elektron var? Şu iki elektronun bir tanesi Y'nin, bir tanesi X'in. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane elektron var X'in son yörüngesinde. İlk yörüngede de 2 elektron var. Demek ki X'in elektron sayısı ve proton sayısı 8 nötralde. Y'ye geldiğimizde Y'nin de 1. A. X atomu oktetini, Y atomu ise dupletini tamamlamıştır. Yani X son yörüngesini 8'e, Y de 2'ye tamamlamıştır diyor. Doğru. Saydığımızda 2, 4, 6, 8 X için, 2, 2 de Y için. Molekülün X atomu tarafı kalıcı kısmi negatif yüklüdür. Evet, X 6A grubunda, Y ise 1A grubundadır. Şimdi periyodik cetvelde sağa doğru gidildikçe elektronegatiflik arttığından dolayı X burada kısmi negatif, Y de kısmi pozitiftir. Doğru. Ortaklaşa kullanılan ve ortaklaşmaya katılmayan değerlik elektron sayıları eşittir diyor. Hemen bakalım. X'in 1, 2, 3, 4, şunlar da ortaklaşmış elektronlar. Görüldüğü gibi ortaklaşmaya katılmayan 4, ortaklaşmaya katılan 4 eşit. Molekül içi bağlar polar kovalent bağ olup molekül polardır. Evet, merkez atomda yani X'te bağ yapmamış elektron çiftleri bulunduğundan dolayı molekül polardır. Yine X'in elektronegatifliği ile Y'nin elektronegatifliği farklı olduğundan dolayı oluşan bağlarda polar kovalent bağdır. Molekülün Lewis yapısı şurada X'in bağ yapmamış elektronları gösterilmediğinden dolayı E seçeneği yanlıştır.